İçini boşalttığımız, içinden çaldığımız ikinci katımızı da birinci kat zeminde uyguladığımız gibi tekrardan kestiğimiz parçalardan bir içine dolduruyoruz. Unutmayalım, tekrar hem geri dönüşüm yapıyoruz hem israfı önlemiş oluyoruz. Şimdi bunu aynı şekilde içten de yapıyoruz. Bu bant, yapıştırmış olduğumuz bantlar hiçbir şekilde silikon yaparken yaptıktan sonra görünmüyor. Ama bu şekilde yaptığımız takdirde de sağlamlaşmış oluyor zeminimiz. Esma-ül Hüsna yaparken zemin önemli. Zeminde silikonu bol kullanıyoruz. Ben bunları yaparken aralara köpük veya herhangi bir şey kullanmıyorum çalışmalarımda. Sadece silikon kullanıyorum. Nirengi noktamız burada ve ikinci katımızda bu şekilde bitmiş oldu.